Bu çok tehlikeli bir manevi hastalıktır ki gururdan sonra gelen riya en tehlikeli, kalbi zehirleyen bir hastalık olarak tarif edilmiş. Bu konuda bir hadis-i şerifi sizlere nakletmek istiyorum sevgili dostlar. Cenab-ı Allah hesap gününde, Peygamberimiz buyuruyor bu hadisi. Hesap gününde önce şehitleri hesaba çektiği söyleniyor. Şehidi çağıracakmış Cenab-ı Allah. Sen benim dünyada vermiş olduğum nimete karşılık neler yaptın? O kişi diyecekmiş ki Ya Rabbi ben senin yolunda savaştım, cihat ettim ve canımı verdim. Cenab-ı Allah diyecekmiş ki Allah muhafaza, yalan söylüyorsun. Sen onu yiğit insan, kahraman insan, etrafından şöyle ünlü, böyle kahraman bir insan desinler diye yaptın. Nitekim daha sonra da öyle dediler deyip o kişiyi cehennemlikle cezalandırılır Allah muhafaza. İkinci bir örnek, bu hadis-i şerifte geçiyor işte, dostlar buna çok açık yani, bilen dostlarımız mutlaka vardır. İlim sahibi bir insan geliyor. O da diyor ki Cenab-ı Allah yine kendisine soruyor. Sen Cenab-ı Allah diyor ki benim sana ikram etmiş olduğum nimetlerine karşı sen dünyada neler yaptın? Ya Rabbi diyor, ben bütün hayatım boyunca ilim öğrendim, ilimi tahsil etmeye çalıştım, tefsirler okudum, Kur'an-ı Kerim'i araştırdım, okudum, insanlara anlatmaya çalıştım. Bütün hayatım benim hep böyle ilimi anlatmakla geçti diyor. Cenab-ı Allah buyuruyor ki yalan söylüyorsun. Allah muhafaza, insan tüyleri ürperten bir hal değil mi? Sen bunları bak bak ilim sahibi olsun desinler diye, bak ne kadar çok biliyorlar, ne kadar çok biliyor, hizmette ediyor şeklinde düşünceyle yaptın. Yani gerçek bir Allah rızası için yapmadın. Ve sana da böyle dediler, çok ilim sahibi kişiler dediler diyor Cenab-ı Allah. Ve onu da cehennemlik olarak ayırır Allah muhafaza. Yine hizmetlerde bütün hayatı boyunca yardımlarda bulunan, sadakalarda bulunan, hayırlarda bulunan bir kişi Cenab-ı Allah'ın huzuruna geliyor. Orada yine Cenab-ı Allah aynı soruyor. Sen soruyu soruyor. Sen niçin bu kadar nimetlere karşı ne yaptın diyor yeryüzünde. Ya Rabbi diyor, ben kazanmış olduğum bütün paraları, malları, mülkleri insanlara hayırda, sadakada, işte efendim çeşitli hizmetlerde malımı harcadım. Cenab-ı Allah diyor ki hayır, yalan söylüyorsun. Sen diyor onları sana zengin desinler. Sana efendim şöhretli baksınlar. Ne kadar bak bak hayırsever insan diye Allah'ın benim rızam için değil, o insanların teveccühü için, gayesi için yaptın diyor. Allah muhafaza.
Ve o kişiye de cehennemliktir buyurur. Bu üç örnek hepimiz için hayatında çok büyük rehber olması gereken bir konu sevgili dostlar. Bu kötü ahlaki davranıştan, gösterişten, tasannudan, kendimizde olmadığı halde varmış gibi davranışlarımızdan kurtulmanın birincil en büyük ilacı, bütün ne yaparsak iyilikleri, hayırları, efendim sözlerimizi, amellerimizi, davranışlarımızı sadece ve sadece Allah'ın rızası için yapmak için niyetimizi ve kalbimizi sağlam tutmak. Bunun için devamlı tevbe istiğfarda bulunmak, Allah'ın verdiği nimetleri, ikramları, iyilikleri mali olarak, can olarak, nefsimizle, ilmimizle, gayretimizle, hayatımızla bunların Allah'ın verdiği bir nimet olduğu bilinciyle o yapmış olduğumuz iyiliklerden kendimize şahsi, dünyalık bir menfaat elde etmemek amacıyla bunları yapmaya çalışmakla ancak sıyrılabiliriz. Sürekli Allah'ı düşünmek, Allah için, Allah'ın rızası için bunu yaptığımızı sürekli nefsimize tekrar etmek. Çünkü nefis çok şeytandır, çok sinsidir. Bir yapar, iki yapar, şeytan böyle insanın zayıf anını bulur. Hemen o yapmış olduğu iyilikten kendisine bir hisse çıkartmaya başlar. Çalışır. Hayır, zekat verirken orada kendisine ha bak çok hayırsever bir insan böyle diye kalbinden geçirir. Oysa İslam tarihine baktığımızda bizim Osmanlı tarihimizde, Osmanlılar'da mesela sadaka taşı denilen bir uygulama olduğunu hepimiz biliriz. Sadaka taşında şehrin belli yerlerinde oyuk bir taş bulunur belli bir mesafe, insan boyu yüksekliğinde. Oraya zenginler, varlığı olanlar gelip bir para bırakırlar. Gece karanlık olunca ihtiyacı olan yoksullar, fakirler gelirler o sadaka taşından sadece kendi ihtiyacı kadar. Ne kadar? İşte o günkü paralarla 5 mecit, işte 10 kuruş, 40 para, kaç parası o kadar ihtiyacını alır, daha fazlasını almazlarmış. Nasıl bir anlayış? Şimdi bıraksak <laughs> veren kişinin oğlu götürür bütün paraları en önce yani. Sevgili dostlar, bu tip yardım müesseseleri bizim İslam tarihinde, Osmanlı tarihinde çokça var. Bu konuda mesela bir örnek yine vermek istiyorum. Çok örnek var da bir örneği sizlere sunmak istiyorum değerli dostlar. Peygamberimizin torunu Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın oğlu Zeynel Abidin radıyallahu anh hazretleri. Zeynel Abidin Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit olan çocuklarından geriye kalan tek oğlu.
Kendisi çok ibadet eder, çok taatte, çok takvada, Allah'a devamlı yalvarmada çok önde olan bir insanmış. Ve kendisine de o yüzden Zeynel Abidin, yani ibadet edenlerin en süslüsü, en iyisi manasında o isim kendisine verilmiş. Devamlı çok ibadet eder, hatta kendisine çok namaz kıldığı için seccat ünvanı bile, çok secde eden ünvanı bile verilmiş. Zeynel Abidin Hazretleri radıyallahu anh geceleri karanlık olunca gece yarısından sonra Medine'de, Medine-i Münevvere'de sırtına erzak köfelerini, çuvallarını alır. Ne kadar fakir varsa Medine'de onların evlerinin kapılarının önüne onları bırakırmış. Kimseyi görmüyor. Ki fakirler onu görmüyor. Sabahleyin fakirler kalktığında kapılarında erzakları görünce kimin getirdiklerini de bilmezlermiş. Görebiliyorsunuz, görüyoruz değil mi ne kadar büyük bir ulvi, yüce yardımlaşma anlayışı. Yardım yapıyor fakat kendi nefsine bir şey çıkmasın diye kendisini göstermek istemiyor. İşte sahabeler soruyorlar, ya Resulallah sizden sonra hala şirk olacak mı? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor bu sahabelerin sorusuna karşı. Evet diyor. Fakat güneşe, aya, taşa ve puta tapmak şeklinde olmayacak. İnsanlar ibadetlerini riya için yapacaklardır buyuruyor. Ne kadar büyük bir uyarı değil mi? İnsanlar ibadetlerini riya için yapacaklar. Yani gösteriş için. İnsanlar arasında, kalabalıklar arasında iyilikleri okurken, yaparken, namaz kılarken, işte oruçlarının böyle halini göstermek suretinde kıyafetleriyle ve insanlar nezdinde daha dindar, daha mütedeyyin, daha takva bir insanmış gibi görünsün diye yaptıkları o halleri Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam riya olarak tanımlıyor. Ve riya da şirktir diyor. Gizli şirktir diyor. Allah muhafaza. Ne kadar büyük bir tehlike. Tabi şirki yine ikiye ayırmışlar değerli dostlar. Bir gizli şirk, bir açık şirk. Açık şirk açıkça işte demin bahsettiğimiz gibi güneşe taptığını, işte aya taptığını, putlara taptığını söyleyen insanlık anlayışı olarak değerlendiriliyor. Fakat gizli şirk içimizden işte o bir şey yaparken Allah rızası için diye aslında yaparken Allah'ın rızası değil, insanlar bana şöyle baksınlar, böyle beni daha çok dindar zannetsinler, beni daha çok takva zannetsinler, ben daha çok hayırsever bir insanım olduğunu bilinsin düşüncesiyle, o riyakarlık düşüncesiyle yaptığında Cenab-ı Allah bunları Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şirk olarak değerlendiriyor. O şekilde yapılan ibadetlerin sevaplarının da ahirete kalmayacağını Cenab-ı Allah bildiriyor. Hatta onların deminki örneklerde olduğu gibi cezalandırılacağını Cenab-ı Allah buyuruyor.
Yine bir hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, Allah sizin dış görünüşlerinize ve mallarınıza bakmaz, bilakis kalplerinize ve amellerinize bakar. Yine Buhari'nin ilk hadisini geçen sohbette paylaşmıştık. Peygamberimiz şöyle buyuruyor: ameller ancak niyetlere göre değer kazanır. İnnemel a'malu binniyat. Herkes niyet ettiği şeyin karşılığını alacaktır. Riya konusunda o kadar çok örnekler var ki insanların hayatta hem dünya hayatında hem ahirete müteallik imani, dini konularda ibadetlerini yaparken fevkalade dikkatli olması lazım dostlar. Mesela bir Müslüman camide namaz kılarken rükûda uzun uzun duruyor. Tadili erkanda fevkalade kıymet gösteriyor. İşte kıyafeti vesaire gereği. Orada bakıyorsunuz ki ne kadar maşallah böyle güzel ibadet yapıyor diye hali varken eğer evine gittiğinde paldır küldür hemen o camide göstermiş olduğu o ibadet halindeki takvalı şeklini eğer evinde yapmıyorsa veya da her zaman yapmıyorsa o açıkça riyadır denilmiş. Allah muhafaza dostlar. Ve o yapılan ibadetlerin de Cenab-ı Allah ibadet sevabını vermeyeceğini buyuruyor. Çünkü orada gaye Allah'ın rızası için değil, işte bak ne kadar güzel bir ibadet yapıyor, ne kadar güzel efendim bir Müslüman diye şeklinde kalbinden bir geçirirse, bir şey geçirirse sizin için bir şekilde Allah muhafaza bu da riya sayılmış yani. Dış görünüş, söz, amel, sosyal çevreyle ilişkilerimize dindarlık gibi konularda yapacağımız o iki yüzlü sadece Allah'ın rızası dışında başka gayeler yapmış olduğumuz iyilikler veya da üstün görünme davranışları dinimizin ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve toplumumuzun kesinlikle beğenmediği ve reddettiği ve haram olduğu bir hal, ruh, ahlaki davranış şekilleridir. Bunlardan bizler elimizde mümkün olduğunca kaçınmak suretiyle Allah'ın rızasını ancak kazanabiliriz. Bir de tevazu konusunda insanlarımızın kibirli hallerine şöyle bir örnek verebiliriz. Kişiler kibirli oldukları halde, gururlu oldukları halde kendilerini kibirli göstermemek için tevazu sözlerini çok çok kullanırlar. Hatta demişler ya, fazla tevazu kibirdendir diye. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatında kendisine, yüzüne karşı yapılan övmeleri, medihleri kesin bir dille reddetmiştir. Bununla ilgili birçok hadis-i şerif bulunuyor. Dolayısıyla bizler birbirimize bir kişinin iyiliğini bahsederken aşırı derecede methetmek de aslında doğru bir davranış şekli değil dostlar.
Çünkü insanız yani, nefsimiz var. Fazla bir şekilde övüldüğünde, methedildiğinde nefis bir yerlerden girer. Ulan ben neymişim ya falan diye havalanmaya başlar. Ve o hal onun kalbinde manevi maraz bir hastalık olarak girip yayılmaya başlar. Şöhret de aynı şekilde. Şöhret öyle bir hastalıktır ki, manevi bir hastalıktır ki insana o zehirli riya halini balın içinde verir. O anda hoşlanır, o zevki tadar. Çünkü hoşlanır etrafından birileri kendisine karşı olduğundan daha fazla iltifat ediyor, maddi menfaatler sağlıyor veyahut da o zaman ne yapar? Manevi hayatında çok ciddi zararlara uğrar. Ve dünyada yapmış olduğu din uğruna, ahlak uğruna, hayır yoluna yapmış olduğu iyiliklerde eğer kalbinde sırf Allah'ın rızası, ihlas yani Allah için yapmak yoksa o yapılan ibadetler maalesef indi ilahide Cenab-ı Allah'ın huzurunda makbul olmayan ve karşılığı ahirette anlamayacak davranışlardır, amellerdir diyebiliriz. Bunlardan korunmak için sık sık bu Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde müminleri uyarıcı bilgilerle devamlı bilgilenmek, kendimizi devamlı Allah'ın verdiği nimetlerin ancak biz taşıyıcısıyız. Kendi elimizde, vücudumuzda, bedenimizde, aklımızda kendimizden bir şey yoktur. Biz ne yapıyorsak iyilik namına, hayır namına, ilimi anlatmak namına nefsimizi araya sokmadan sırf lillah için, Allah rızası için yaptığımızda işte o zaman Allah'ın sevdiği halis, muhlis, muhsin kullar olabiliriz diye inanıyoruz sevgili dostlar. Cenab-ı Allah cümlemizi ihlaslı, muhlis, halis, lillah uğrunda hizmet eden ve riyadan kaçınan, gururdan kaçınan kullarından eylesin sevgili dostlar. Hepinize selam, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum sevgili dostlar. Bir sonraki sohbette buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.